Evet arkadaşlar, her şey gibi biliyoruz ki her şey özelleştiriliyor ve şu an aynı zamanda ben Sirkeci tren garındayım ve burada ilk defa duydum, şu an gördüm ki tren garı bile özelleştiriliyor. Biz burada başka bir şey istemiyoruz. Otel istemiyoruz, başka bir motel istemiyoruz. Tren yolu önemlidir. Yani bir asırdan fazla bu tren yolu vardır ve burada yüz binlerce, milyonlarca insanların hatırası vardır. Tren garı tren garı olarak kalmalı, tren yolu tren yolu olarak kalmalı. Otellerimiz çok var zaten, beton yollarımız çok var ve tren garı tren garı olarak kalması gerekiyor. Evet, ben şu an burada olan ki faaliyeti size göstereceğim. Tüm arkadaşlara davet ediyorum. Sirkeci'den geçen herkes, Marmaray'da çıkan herkes, burada aynı zamanda tramvay yolunu kullanan her arkadaş buraya gelip imza vermesi gerekiyor. Artık her şey elimizde alınmaması gerekiyor. Tren garı de tren garı kalması gerekiyor. Lütfen arkadaşlar gelin imza verin. Ben imzamı verdim.
Bas imzayı.
Tren garı kapatılacak mı? Nasıl bir çalışma ya da ne oluyor burada?
Haydarpaşa ve Sirkeci Garları Kültür Bakanlığı'na devroldu. Ulaştırma Bakanlığı'ndan alınıp Kültür Bakanlığı'na devroldu.
Ne olacak bundan sonra? Yani planları nedir?
Dolayısıyla Kültür Bakanlığı ulaştırmanın içinde olmadığına göre bu garlar artık gar olarak işlevini yapamayacak.
Evet.
Ve kültür ve sanat, kültür ve turizm olarak kullanılacak deniyor.
Ya bu bir tarihi eser aynı zamanda.
Dolayısıyla bizim buradan tahliye etmemiz gerekecek.
Ya bu tarihi eser aynı zamanda.
Evet ve buralar gar ve İstanbul'un iki büyük garı ve buradan ben bir demiryolcuyum ve bizlerin çıkması isteniyor.
Çünkü tren...
Biz de buraları gar olarak kalsın diye mücadele ediyoruz. Bu Kültür Bakanlığı'na devriyle ilgili de dava açtık, yürütmeyi durdurmayı bekliyoruz. Şu an imza kampanyamızda da amacımız bu yürütmeyi durdurmayı kazanmak. Yani daha doğrusu bu devir işlemini iptal etmeye çalışıyoruz ki Ulaştırma Bakanlığı'nın elinde kalsın ve buralarda gar
Peki halk nasıl karşılıyor? Halk ne diyor bununla ilgili? Tepki gösteriyor. Yani katılanlar var mı?
Evet, ilgi var çünkü ulaştırmanın bel kemiği olan iki tane merkez garın kapatılması demek burada yalnızca biz demiryolcuların mağduriyeti değil, tüm toplumun bir etkileneceği bir olumsuz bir durum bu.
İmza verenler var mı? Kesinlikle.
Yani
Peki insanlar nerede imza verebilir? Nereye gidebilirler? Sadece burada mı imza alınıyor yoksa İstanbul'un başka noktalarında var mı gruplarınız bu konuyla ilgili?
birkaç gündür Sirkeci'de istasyonun önündeyiz. Hafta sonu pazar günü Kadıköy'de imzamız vardı. Bir de imza ile ilgili hani biz burada ıslak imza, aynı zamanda insanlara sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. İmza için Change.org'da da açıldı.
Evet.
Arkadaşlar yani buralara gelemeyen arkadaşlar oradan imzalayabilirler. Haydarpaşa ve Sirkeci Garı
Kodlayabilir miyiz? Çünkü herkes algılayamayabilir. Nasıl, hangi linke girmeleri gerekiyor?
Change.org'un
Change.org'a girmeleri gerekiyor.
evet.
Yani arkadaşlar, yani Cihan'ın C'si, Hatay'ın H'si, Ankara'nın A'sı, Niğde'nin N'si, Giresun'un G'si, Edirne'nin neysi.org olarak tıklayabilir.
Haydar evet. Evet. Evet.
Orada da imza verebilirsiniz.
Tarihi Haydarpaşa ve Sirkeci garları özelleştiriliyor efendim. Özelleştirmeye hayır diyoruz. Tarihimize, kültürümüze, garlarımıza, trenlerimize, çocuklarımızın geleceğine, torunlarımızın geleceğine sahip çıkmak için standımızda bir imza diyoruz efendim. Atacağınız her imza çok kıymetlidir. Çocuklarınızın, torunlarınızın, garlarınızın kurtarabilirsiniz efendim.
Evet, gördüğümüz gibi insanlar çok ilgisiz geçiyor. Bakın, İstanbullular ilgisiz geçiyor.
Evet.
Tren garının özelleştirilmesine, tren garı tren garı olmaktan çıkmasına müsaade ediyorlar ve herkes sessiz kalıyor.
Tarihi Haydarpaşa ve Sirkeci garlar özelleştirmesine hayır diyoruz efendim.
Gerçekten bu çok korkunç bir olay.
Tarihimize, kültürümüze, garlarımıza, trenlerimize, çocuklarımızın geleceğine, torunlarımızın geleceğine sahip çıkmak için bir imza diyoruz efendim. Atacağınız her imza çok kıymetlidir. Çocuklarınızın, torunlarınızın geleceğini kurtarabilirsiniz.
Evet, görüyorum ki insanlar hep sessiz geçiyor abi. Kimse almıyor, kimse kolay kolay imza atmıyor. Yani gerçekten bir ülkenin değerlerinin farkında değiller galiba.
Evet efendim. Tarihi garlarımıza sahip çıkalım. Tarihi Haydarpaşa ve Sirkeci garları özelleştiriliyor efendim. Özelleştirmeye hayır diyoruz. Tarihimize, kültürümüze, garlarımıza, trenlerimize.
Gördüğümüz gibi burada yüzlerce insanlar, binlerce insanlar geçiyor ve çok az insanlar öyle bir kağıt alıp da okuyorlar. Belki de tren garının önemi ne olduğunu kimse bilmiyor. Çünkü tarihi kimse araştırmıyor. Öz değerler hiçbir şey kalmadı ve insanlar böyle sessizce bakıp geçiyorlar yani. Böyle bir tren garının kapatılmasını, böyle bir tren garının özelleştirilmesini, demir yollarında çıkıp ve Kültür Bakanlığı'nın geçmesindeki ne alakası var demir yollarında Kültür Bakanlığı'yla sessiz kalıyorlar yani. Maalesef ve maalesef uyuyan bir toplum hiç uyanmazdır. Ölür. Bu söz bugünün sözüdür. Yani orada gördüğümüz ki orada bir eylem yapılıyor. Orada bir çağrıda bulunuyorlar tren garı ve gar çalışanlara, demiryolu çalışanlara, ama hiç kimse ne o kağıt alıp ne de kolay kolay imza vermiyor. Çok az insanlar, çok az bilinçli insanlar var maalesef.